Bu tarafından. Karşı taraf.
Ay anne, içim ya, miniğim. İyiyim, atlattık annem çok şükür. Sen de hayattasın, ben de.
Sen de iyisin değil mi?
Evet, ben de iyiyim. Anneciğim, daha güzel günlerimiz olacak seninle.
İnşallah.
Ay aşkım ya. Anneciğim çok şükür ikimiz de hayattayız. Aşkım annem ya. İçim.
Ben
Gidemiyorum. İlk başta işte hastaneye yattım. Biraz tedavi gördüm. Daha sonra işte durumum kötüleşince bebeği ayırmışlar. Sonrası işte tedavi. Covid tedavim başladı. <laughs> Yani uzun bir süre atlattım. İşte tedavi gördüm. <laughs> Ya çok mutluyum. Bebeğime kavuştum. İkimiz de sağlıklıyız. Çok şükür. Yani çok mutluyum. Dünyalar benim oldu. Bebeğime dokundum. Yani inşallah daha da iyi olacak, kavuşacağım ona. Allah şükür. <laughs> İkimiz de sağlıklıyız şimdi. İyiyiz, daha iyi olacağız. Bebeğime kavuşacağım. O zaman daha iyi olacağım.
Gebe olan hastamız önce ilk geldiğinde servisimize yatırıldı. Daha sonra genel durumunun bozulması üzerine hastayı yoğun bakıma çektik. Hastanın akciğer tutulumlarının artması üzerine bu kandaki oksijen satürasyonları 90 ile 100 olması gereken değerler 30'lara düşünce hasta entübe ediliyor ve hastanemizdeki yoğun bakım doktoru ve kadın doğum doktorları tarafından acil sezaryana alınmasına karar veriliyor ve bu şekilde doğumu yaptırılıyor hastanın. Annemiz çok şükür ki sezaryandan çıktıktan sonra yine entübe bir şekilde bir süre daha takip edildikten sonra servise çıkarıldı. Daha sonra da evine taburcu ettik çok şükür. Genel durum gayet iyi. Annemizin, bebek de hala yeni doğan yoğun bakımda takip ve tedavi sürecinde. Çok büyük bir mucize. Yani burada gerçekten hekimlerimizin ellerine sağlık. Gerçekten çok önemli bir iş başardılar. Gerçekten bebek ve annenin sağlıklı bir şekilde olması bizim için çok büyük bir başarı ve mucize diyebiliriz.
Bahsedilen hastamız 26 hafta Covid-19 tanısıyla entübe, yani solunum cihazına bağlı olarak yatmakta olan bir hastaydı. Ancak hastanın satürasyon dediğimiz kandaki oksijen değerleri 98'lerden ilk başta normal olması gereken değerlerden 30'lara kadar düştüğü için gerek ilgili uzmanlığın gerekse bizim kararımızla çocuğun sağlığını kurtarmak ve anne sağlığını da daha iyi değerlendirmesi için hastayı acil sezaryen aldık. Takip eden günler içinde 26 haftaydı çocuğumuz, yani 7 aylık oluyor. Takip eden zaman içinde hastamızın durumu gayet toparladı. Bir hafta içinde satürasyon değerleri oldukça iyi değerlere gelmeye başladı. Sonraki takip döneminde hastamız taburcu oldu. Çocuk şu an 26 hafta takip oluyor. Ama onda iyi olacağına inanıyorum ben. İnanın hayatı kurtuldu çünkü çok sıkıntılı bir durumdaydı. Satürasyon 30 değeri çok sıkıntılı bir değerdir. Yani bu artık ölümle hayat arasında ince bir çizgi üzerinde düşünebiliriz. Yani biz elimizden geleni yaptık. Yaşayacağı varmış. Tedavisi de gayet güzel oldu çünkü ben yoğun bakımda da hastayı gördüm ve takip ettim. Kıyıdan kesinlikle döndüler ve şu an iyiler. İnşallah.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? Bebeği görüyorsunuz.
Evet, görüyoruz.
Maşallah ben de görüyorum. Solunum cihazından tamamen çıktı. Serbest oksijen alıyor. Bunlar tabii olumlu yönde gidişat. Bundan sonra artık hep şeye gideceğiz. O inşallah araya bir aksilik girmezse olumlu yönde değişmeye başlayacak. Güçlü bir çocuk yani. Bayağı kahraman diyebiliriz.
Evet.
Zaten prematüre bebeklerin hepsi bizim hayatımızın birer kahramanları. Hayata çok sıkı tutunuyorlar. Şükürler olsun o da yani sağlam böyle. Hani derler ya, cırnağını geçirdi o. Cırnağını geçirdikten sonra da bundan sonra kolay kolay bırakmayacaktır. Arkadaşlarımız da ona çok ciddi